Ukrayna Devlet Başkanı'nın değerli eşi, dostum Olena Zelenska, saygıdeğer lider eşleri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. 21. yüzyıl savaşlarında sivil kayıpların %90'ları bulmasına rağmen bu tablo maalesef buzdağının görünen yüzü oluyor. Savaşın zihin sağlığı üzerindeki sonuçları ve toplumsal boyutu ise çoğu zaman ihmal ediliyor. Özellikle savaş ve doğal afetler gibi bireyin kendi kontrolü dışında gelişen ve halklar üzerinde travmatik sonuçlar doğuran olgular insan ruhu üzerinde kalıcı izler bırakıyor. 2014 yılında Kırım'ın işgali, mütakiben 24 Şubat 2022'deki işgal ile Ukrayna halkının büyük bölümü maalesef savaşın yıkıcı sonuçlarına doğrudan maruz kaldı. Ateş her ne kadar düştüğü yeri yaksa da savaş ülke sınırı tanımıyor. Ölüm ve yıkımdan kaçmak için 8 milyondan fazla Ukraynalı yurdunu, yuvasını ardında bırakarak farklı ülkelere sığınmak zorunda kaldı. 5 milyondan fazla Ukraynalı ülkeye dönmüş olsa da aileler parçalandı ve büyük trajediler yaşandı. Bütün bunlar izleri nesiller boyu silinemeyecek derin fay hatlarına dönüşüyor. Her savaşta yalnız insanlığımız değil, ortak mirasımız olan şehirlerimiz, medeniyetimiz, kütüphanelerimiz, efsanelerimiz ve masallarımız da ölüyor. Tabiatın dengesi geri döndürülemeyecek derecede örseleniyor. Bu nedenle bütün çatışma bölgelerindeki gibi Ukrayna'da da savaşı durdurmak hepimizin ortak sorumluluğu olmalıdır. Unutmamalıyız ki insanlığın selameti ve ruhlarımızın tahribattan kurtulması için barış ve adalet yegane çözümdür. Sevgili konuklar, dünyanın neresinde olursa olsun çatışmadan en çok etkilenen gruplar kadınlar ve çocuklar oluyor. Yani insanlığın, hepimizin geleceği. Sağanak gibi yağan yabancılaşma, acizlik ve mağduriyet hissiyle baş etmek yetişkinler için dahi zorken, çocukların hassas kalplerinde onmaz yaralar açılıyor. Öyle coğrafyalar var ki hayatı savaştan ibaret sanan bir jenerasyon yetişiyor.
Düşmanlık ve nefretin böylesine körüklendiği bir çağda sevgi ve merhameti yeniden yeşertmek için kat edilmesi gereken yol maalesef gittikçe uzuyor. Türkiye olarak ilk günden bu yana tahribatın azalması, savaşın bir an önce adil ve hakkaniyetli bir barışla sonuçlanması için gayret sarf ediyoruz. Bu çerçevede dostum Olena Hanım'ın girişimleriyle aralarında özel gereksinimli çocukların da bulunduğu 1196 çocuğumuzu Türkiye'ye getirdik. Vicdanımıza emanet edilmiş yavrularımızın ihtiyaçlarını karşılamak için kurumlarımız seferber oldular. Değerli dostum Zelenska ile her buluşmamızda Ukrayna'nın yaralarının sarılması sürecinde özellikle kırılgan gruplara yönelik işbirliği projelerimizi ele aldık. İlk hedefimiz aile birleşmelerini sağlamak olacak. Gönül mabetlerini dinginliğe kavuşturmak için sanatla, sporla, kültürle doldurmak gerektiği konusunda hemfikiriz. Her zaman olduğu gibi önümüzdeki dönemde de Ukrayna'nın her alanda yeniden imarı öncelikli konularımızdan olacak. Sözlerime son verirken ruh sağlığı gibi önemli bir temada toplanan 3. Lider Eşleri Zirvesi'nin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla.